Hoş geldiniz. Şu anda çok heyecanlıyım. Başlıktan da gördünüz. Dünyada tanıtılmadan önce cihazlar önümde. Siz bu videoyu izlediğinizde tanıtılmış olacak. Ben de yeni tanıştım. Daha katlamadım bile. İşte karşınızda Samsung Galaxy Z Fold yedi, Z Flip yedi ve Galaxy Watch serisi var. sekiz ve sekiz klasik olarak şu an sekiz klasikli direkt bileğime taktım. Gerçekten klasik saat severler için. Bunların hepsi ilk izlenimim olarak karşınızda. Elimde Z Fold yedi var. İlk çıktığı günü hatırlıyorum ve şu anki inceliğiyle gerçekten öne çıkıyor. Mavi rengini de beğendim. Daha hiç katlamadım. Sizlerle birlikte ilk defa katlamak istiyorum. Elimdeki cihazlar da şu anda Türkiye'nin tek cihazlarından zaten. Uf. Biraz sessiz kaldım, farkındayım. Ekranı açıldığındaki inceliği, katlandığındaki inceliği bu arada S yirmi beş Ultra ile aynı. Artık kalın cihazlar değiller. Cebime koyuyorum. Evet. <clears throat> Aynı. Ya şu anda kılıfı takılı değil tabii ki ama ilk izlenimim gerçekten cebimde kalsın. Samsung Galaxy Z Flip yediyi de elime aldım. Hemen katladım. Şu anda önümde demo cihazları bulunuyor. Şarjdan da çıkarttım rahat rahat sizlere gösterebilmek için. Hemen şu klasik hareketimi yapayım. Çünkü önündeki ekran büyümüş ve yüz yirmi hertz olmuş. Yani ilk karşılaşmamda, ilk tepkilerimde de köşeleri, yapısı, ağırlık dağılımı özellikle bu tür telefonlarda, katlanabilir telefonlarda çok önemli. Gördüğünüz gibi neredeyse yarı yarıya ağırlık dağılımını ayarlamışlar. Elde de güzel duruyor. Kameralarına bakacağım. Detaylarından bahsedeceğim. Ama çok şık olmuş. İlk modellerinde ekran küçüktü, hatırlarsınız. Gerçekten günlük kullanımda bile çok güzel duruyor. Bunların detaylarının hepsini size gösteriyorum şu anda. Daha çekmedik. Çekeceğim tabii ki. Şöyle ön kamerayı açayım. bir x'ten geldi. Tabii şimdi ön kameradan kendimi çekiyor olabilirim ama katlanabilir bir cihaz olduğu için elimde aslında çektiğim ana kamera, ana kamera kalitesinde çekiyorum. Kamera detaylarını da hemen yana yazayım hızlıca. İstediğimiz yere de alabili-, çok güzel gözüküyor. Ee, üç, iki. Evet, gördüğünüz gibi ya zaten burada Samsung'un en güzel yaptığı şeylerden biri işletim sistemiyle cihazın yetenekleriyle birleştirmesi. Fark ettiniz, daha birinci dakikada kullanırken bile şöyle yazılar çıksın. Stüdyo ışıkları var şu anda. Doğal ortamda değiliz. Doğal ortamında da test etmek için sabırsızlıkla bekliyorum. Kamera kalitesini zaten daha baştan beğendim. Kamera tarafında da iyileştirmeleri var. Ve Samsung tarafı bir ilki gerçekleştirerek burada bize artık daha uygun fiyatlı bir katlanır cihaz, daha ulaşılabilir fiyatıyla katlanır bir cihaz sunuyor. Başından beri söylemedim. İki ana amiral gemisini söyledikten sonra Eklemek için burada görüyorsunuz Samsung Galaxy Z Flip yedi F E modeli var artık. Beyaz ve siyah renk seçenekleriyle geliyor. Tabii ki Fan Edition, Fan Edition modellerine Samsung'un alışığız. Performanstan ödün vermeden ulaşılabilir fiyatlarla artık katlanır bir cihaz alabileceksiniz. Kasa tipi ve benzerliğiyle bana direkt Flip serisinin altıncı neslini hatırlattı. Öndeki ekran yine büyük ama yedide olduğu gibi tamamen ekranı çerçevesini sarmıyor. Ben hemen dayanamayıp F E ile de bir tane fotoğraf çekeceğim. Z Flip yedi Fan Edition ile birlikte de artık katlanabilir bir cihaz denemek isterseniz de uygun fiyatıyla, erişilebilir fiyatıyla deneyebileceksiniz. Bu arada Fold halen çok hoşuma gitti. Bu inceliği gerçekten cebimdeydi. Unuttuk bile burada olduğunu. Merak edeceksiniz kat izi nasıl oldu diye ilk modellerden bu yana kadar tabii ki hem suya toza karşı dayanıklılığında hem de kat izinin azaltmasında, menteşelerinde geliştirmeler yaşandı. Sıfıra yaklaşmış. Eğer böyle bir güzel cihaz kullanıyorsanız bu hiçbir şekilde gözünüze batmaz. Yaklaşık on dakika sonra da bir daha fark etmezsiniz. Şu anda bunun üzerine konuşuyorum diye çok baktım ama sıkıntı yok. Eğer eğer zaten büyük ekrana ihtiyacınız yoksa bile buradaki ekran gayet <laughs> yeterli. Baktıkça çok hoşuma gidiyor. Ekranın altında gömülüydü iç ekrandaki kamera. Şimdi elimizde katlanan bir cihaz olduğu için iç kamera, arka kamera, ön kamera olarak biraz karışıklık yaratabiliyor. Artık iç ekrandaki kameramızla ön ekrandaki kameramız aynı megapiksele sahip. Orada da bir iyileştirme mevcut. Arkadaki ana kameramız ise iki yüz megapiksel ve artık makro desteğiyle birlikte geliyor. Flip ve Fold serilerindeki güzel kılıfları biliyoruz. Aşinayız. Artık karbon kılıfımız var. Biliyorsunuz Fold serilerinde öne de bir kılıf geliyordu. Artık sadece ekran koruyucuyla bu işi halledeceğiz. Telefon kalınlaşmasın diye, cihazımız kalınlaşmasın diye ve arkadaki bu, bu yüzeyde ben de sizle beraber baktığım için karbon yüzeyde gerçekten hem sağlamlık tabii ki karbondan dolayı hem de incelik olarak neredeyse cihazı hiç kalınlaştırmadı. Yine cebime koyacağım tabii ki. Tabii cebime koyarken her zaman olduğu gibi ekran bana bakıyor. Özellikle maviyle devam ediyorum. Çerçeve tarafları ve bu metal gördüğümüz yüzeyler Armory alüminyumdan yapılmış. Soğukluk, metal hissi ve onunla birlikte hafifliği de elde gerçekten premium bir cihaz kullandığınızı hissettiriyor. Şu anda da yeni bir renkle beraber karşınızdayım. Samsung Galaxy Z Flip yedi var. Mercan rengi gerçekten güzel duruyor. Böyle canlı ve parlak renklere seviyoruz. İlk etapta da gerçekten kullandığınız cihazın premiumluğunu da öne çıkartıyor. Aynı Armory alüminyum tarafı da burada devam ediyor. Sadece menteşe tarafında Armory alüminyum üç kullanılıyor. Ekran tarafında kat izi de önemli sorulardan biri olacak. İlk intibamda neredeyse hiç yok. Belli bile olmuyor.
Yani o kadar ışığın altında bile belli olmuyor. Günlük kullanımda bunu görmeniz telefonu katlamadığınız sürece imkansız. Ön ekranımızda Corning Gorilla Glass Victus iki oldu bu tarafta da artık. Daha da sağlam ekranla birlikte karşınızda Samsung Z Flip serisi ve merak edilecek ses testini de yapalım. Katlama ses testi. Tık. Videolarda görüyorsunuz test merkezinde sürekli katlanıp açılıyor, katlanma garantileri var. Onlara zaten girmiyorum. Bu sektörün standardı oldu. İlk bakışımda da mercan rengini <laughs> beğendiğimi söyleyebilirim. Hatta özellikle bu ekranın bütün yüzeyi kaplaması çok iyi. Geniş açıya alsam çok iyi, çok iyi. Zaten videoları da çok güzel çekiyorlar. Şöyle kenara koyup direkt beni ortaladı bu arada otomatik. Hareketimi almasın. sıfır nokta altı x verdim. Çekiyorum. Tabii e, bir alışkanlık olarak ekranın üstüne baktım kamera orada diye ama tabii kameramız aşağıda kaldı ters çevirdiğim için. Bunu da videoya koyacağım. Benim beğendiğim cihazlar oldu. Flip ve Fold serisi. İlk bakışımda uzun deneyimleyip size gezip gezip anlatmak istediğim cihazlar arasına girdi. Bu arada etrafı biraz dağıtmışım. Kusura bakmayın. Hemen şöyle de koyayım. Durabiliyor çünkü. Galaxy Watch serisinden sekiz Classic ve sekizde de yakından bakmak isterim. Akıllı saat denince aklına boyutlar geliyor. Boyut tarafında da Watch sekiz Classic'te kırk altı milim var. Watch sekiz tarafında ise kırk ve kırk dört milimle bizleri karşılıyor. Burada ekran parlaklıklarını üç bin nite çıkartmışlar. Arada ben de kopya çekiyorum. Çünkü çok çok daha yeni tanıştım sizlerle, özellikle ilk tepkileri verebilmek için. Ama Watch sekiz Classic'teki bu yeni kordon yapısıyla beraber kordonun tatlılığını da beğendim. Dikişli deri kordon güzel duruyor. Burada da silikon kordonda zaten klasik alışık olduğumuz ama onun dışında yanlara da yine hafif bir dikişle beraber tatlı bir hava katmışlar. Tabii ki bunlarla birlikte de kordon tarafında bir iyileştirme var. Klipsli bir yapıya geçmişler artık yeni kordonlarla birlikte. Şimdi lansman videolarını izleyemeyince böyle havada kalabiliyor bazen söylediğim. Siz izlemişsinizdir. Ben de koyamam tabii bu videoyu önceden yapacağım için. Lansmanda yeni tanıtılan kordonlarla beraber de çok tatlı tatlı kombinasyonlarla kombin edebilirsiniz kendinize. Ama klasik severler için de Watch sekiz Classic ayrı bir güzel duruyor. Ve şu anda fark ettim ki Watch sekiz Classic'in çerçevesi dönüyor. Bu özelliği de mahrum bırakmamışlar. Dönen çerçevede özlemişim. Bu arada gerçekten özlemişim. Hoşuma gitti. Fazla uzatmayalım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Samsung Galaxy Z Fold yedi ve Samsung Galaxy Z Flip yediyi çok beğendim. Tabi erişmek istiyorsanız, denemek de istiyorsanız uygun erişilebilir fiyatıyla yedi F E'miz Fan Edition'ımız da artık aileye katıldı. Sizlerin yorumlarını merak ediyorum. Dediğim gibi sizlerle birlikte tepkiler verdim. Olabildiğince açıklamaları ve ekranı sağına soluna detaylarla birlikte özellikleri yazmaya çalıştım. Gün sonunda parlak ekranı, inceliği ve erişilebilir fiyatlı modeliyle de Flip ve Fold serisi beni kendinden geçirdi. Şimdi ben gidiyorum. Kısa videoda da bunu anlatacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim.